Herkese selamlar. Tradehizm ücretsiz eğitim serisinin ikinci videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere mumlar ve mum formasyonlarından birkaçıyla alakalı bilgiler vereceğim. E, mum formasyonlarına çok fazla güvenmeyin. Yani ben de çok fazla güvenmiyorum. Çünkü gerçekten arkadaşlar piyasanın e, mantıken düşündüğünüz zaman ne bileyim ters çekiç, işte yok balyoz, balta, çorba, cacık, bunlara göre yükselip yükseldiğini, düştüğünü düşünmüyorum. Çünkü yani ne bileyim şurada işte ters çekiç varmış, buna göre düşüyormuş falan. Ben bir tık daha piyasanın e, insanlara, büyük e, bankaları vesaire likit ederek ilerlediğini, hani oradan e, onları yok ederek ilerlediğini düşünüyorum. O yüzden stratejim bu şekilde. Şimdi sizlere e, mumlarla alakalı bilgiler vereceğim. Sizin eğer ekranınız bir önceki videoda izlediğiniz e, benim ayarlarımı yapmadıysanız muhtemelen şu mumlar siyah değil de kırmızı olacaktır. Kafanızı karıştırmasın. E, öncelikle arkadaşlar şöyle birkaç ekran görüntüsü aldım. Bunlarla başlayalım. Evet, mum nedir? Şimdi mum borsada fiyatların seçilen zaman dilimi içinde en düşük, en yüksek açılış ve kapanış fiyatlarını gösteren grafik modeline mum grafiği denir. Ee, önce tanımlarını biraz okuyayım. Ondan sonra da sizlere kendi bilgilerimi aktaracağım. Mum çubukları fiyat düşüşlerinde kırmızı ve yükselişlerde ise yeşil renk temsil eder. Bu bir yükselen mum, bu da bir düşen mum arkadaşlar. Şimdi şunları çok e, almıyor aslında ilk başta kafamız. E, bunlar fitil arkadaşlar. Yani e, en yüksek diyor ama bu en yüksek seviyesi. Yani bu bunun fitili. Bu mum şurada açılış yapmış. Daha hiçbir şey yokken burada bir açılış yapmış. Öncesinde şuraya kadar düşüyor, düşüyor, düşüyor. Buraya geliyor. E, örneğin bu bir 1 saatlik mum olsun. bir saatlik mum. elli dokuzuncu dakika, elli sekizinci dakika, elli yedinci dakika, işte dakika gittikçe azalıyor. Buraya kadar düşüyor. Örnek veriyorum otuz dakika kalmış. otuz dakikada sonra yükseliyor, geliyor, geliyor, geliyor buraya kadar, buralara yükseliyor. Son on dakika kalmış. Sonra geliyor, geliyor son bir dakika buralarda. Sonra geliyor burada kapatıyor. Yani e, gün içerisinde, şey, bir saat içerisinde en yüksek çıktığı yer seviye burası. Burası da en düşük geldiği seviyedir. Bu yükselen e, mumda geçerli. Bu da düşen mumda da tam tersi oluyor. İşte en yüksek seviyesi burası oluyor. En düşük seviyesi burası oluyor. Ee, burada açıyor, burada kapatıyor. Bu da bunun tam tersi. Yani mum formasyonlarında e, düşen mum ve yükselen mum bu şekilde açıklanabilir. Evet, şimdi yutan mum formasyonundan bahsedeceğim. Yutan boğa formasyonu da derler buna. Bu bir al sinyali verir arkadaşlar. Burada şu şekilde oluyor. İki mumdan oluşur genelde. Piyasa düşüş, piyasada bir düşüş trendi hakimdir. Yani şuradan aşağı bir düşüş var zaten, görüyorsunuz bir düşüş var. Ee, İlk gün kırmızı bir gövde olur. Yani burası kırmızı olur. Sonrasında bu yeşil mumun bunu bu şekilde komple yani içine alması lazım. Ee, örneğin mesela şu bir yutma değildir. Yani bu kırmızı bu yeşil olsa bu bir yutma değildir. Komple bunu içine almış olması lazım. Ee, bu şekilde olduğu zaman burada bir yükseliş trendi oluşabilir. Yani düşen trendin her zaman sonunda aranır. Mesela grafikte bulabilir miyiz? Bakalım bir.
Mesela bakın şurada yutmuş, mumu yutmuş. Yuttuktan sonra görüyorsunuz bir trend, bak düşen düşüş var. Düştükten sonra bu mumu komple yutmuş, içine almış. Ondan sonrasında bir yükseliş var. Hani bu şekilde siz zaten backtestler yaparak kendinizi geliştireceksiniz. Örneğin biz size burada anlatacağız. Siz işte geleceksiniz People'la günlük açacaksınız. Geleceksiniz iki bin yirmi ikiye, iki bin yirmiye. Oralardan bakacaksınız işte gerçekten olmuş mu, gerçekleşmiş mi diye göreceksiniz. Yani yutan, e, boğa formasyonu, e, bunlar aslında bir tık işe yarıyor. Yani, e, şeylere inanmıyorum. Yok işte asılı adam, işte gece yıldızı, sabah yıldızı, böyle formasyonlar var. Araştırırsanız bulabilirsiniz. Bunların hiçbirine inanmıyorum ben. Fakat evet, şimdi de yutan ayı formasyonundan bahsedeceğim. Bu yutan ayı formasyonunda da az öncekinin tam tersi arkadaşlar. Yine iki mumdan oluşuyor. Ee, burada da bir yükseliş trendi hakim. Yükseliş trendinin dönüşünde, yükseliş trendi devam ediyor. Dönüşünde bir kırmızı mumu bu yeşil mumu yuttuğu takdirde buradan bir ufak veya büyük çaplı, bu tabi, e, saatin zaman diliminin de çok önemi var burada. Örneğin bu bir beş dakikalık, e, görünümse çok fazla bir, e, aman aman bir bize büyük bir gösterge değildir. Fakat bu bir haftalıksa veya bu bir günlükse bize, e, çok daha güçlü bir emare olduğunu gösteriyor. Burada bir düşüş trendi oluşur. E, çok fazla söyleyebileceğim bir şey yok. Zaten az önce söylediğimin tam tersi bu da. Düşen ayı formasyonunda bir örnek verecek olursak bakın burada bir yükseliş trendi var. Ee, şurada, e, kırmızı mum yeşil mumu komple içine alıyor, yutuyor ve sonrasında sert bir düşüş hareketi geliyor. dört saatlik grafikteyiz. Yani düşen ayı formasyonu da bu şekilde. Şimdi sizlere biraz Doji'den bahsedeceğim. Doji nedir? Doji açılış ve kapanış fiyatları neredeyse birbirine eşit mumlar demektir. Alıcılar ve satıcılar birbirini yenemiyor. Ee, yenemediğinde piyasa kararsız kalıyor. Kararsız kaldığında dojiler oluşuyor. Sonraki mum genelde hacimli bir yükseliş ya da düşüş yapar. Yani bundan sonraki mum, e, ya yükselir hızlı bir şekilde ya da düşer. E, open and close görüyorsunuz şey. Yani burada açmış, işte yükselmiş, düşmüş, sonra gelmiş yine burada kapatmış. Hiçbir şey değişmiyor. Yani burada bir doji oluşuyor. Doji bu demek. Hani şey göremezsiniz bunda. Kapanış mumu göremezsiniz. Çünkü kapanış budur yani. Onda da hemen size bir örnek vereyim. Şöyle people'la bakalım. People. Mesela bakın people. Şu bir dojidir arkadaşlar. Ee, hemen çizeyim. Şu bir dojidir. Bakın fiyat geliyor. Fiyat burada bir yükseliş trendinde yükseliyor, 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 yükseliyor. Sonra burada bir doji oluyor. Burada, e, alıcılar ve satıcılar savaşıyor. Yani alıcılar bastırıyor, satıcılar bastırıyor. Alıcılar bastırıyor, satıcılar bastırıyor. En son burada kapanıyor fiyat. Sonrasında az önce dediğim gibi sert bir hareket gelir dedim ya. Buradan bakın. E, şunu kapatayım. Şunu alayım. Bakın ondan sonrasında bir günde yaklaşık yüzde yirmi bir düşüş gerçekleşmiş. Yani, e, gerçi orada bir Bitcoin'in de hareketi var ama bu kadar sert olmasa da yani şu şuralarda bile kapatsa sert bir mum düşüşü, e, olabiliyor. Yani doji bu demek. Mesela bakın şurada da bir doji var. E, Hemen şu şekilde çiziyorum. Bakın. Piyasa düşüyor, düşen bir trend oluşuyor gibi. Ondan sonrasında bir doji oluyor. Doji'den sonra bakın hızlı bir, sert bir yükseliş oluyor. E, dojiler de bu şekilde. Yani mumlarla alakalı bunları bilmeniz çok önemli. E, bunları siz backtestler yaparak görebilirsiniz. İşte yutan boğa, düşen ayı, dojiler. Zaten mumları bir tık daha öğrendiğinizi düşünüyorum. Bundan sonraki videolarda trend, destek, dirençlere geçeceğim. E, mumlarla alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Birçok mum formasyonu var. Bunları kendiniz de araştırabilirsiniz. Fakat dediğim gibi formasyonların hiçbirine ben inanmadığım için sizlere de e, boş yere burada hani izleneyim diye anlatmak istemiyorum. Çünkü hiçbirini kullanmayacağız. Hiçbiri de çok da bir işe yaramıyor yani. Destekler, trendler, dirençler, bunlara e, bir sonraki videoda çalışacağız. Bunları çok daha detaylı göstereceğim. E, ikinci videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Üçüncü videoda görüşmek üzere.